Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Evet, deniz kıyısında bir çeşme. Burası Murat Çeşme. Yine umutlar. Yine bir spin avındayız. Denizde atlayan balıklar görüyorum. iki üç tane levrek de gördüm ama ufaktı. Sadece gördük tabii, yakalayamadık. Ama ortam şahane. Şahane. Tam şu üç noktadaki kayalıklardan bu alana kadar yürüdüm. Sadece hafif bir vuruş aldım gibi hissettim. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Ortalama altı yedi farklı sahte denedim. Tahmin ettiğim kadarıyla gece saatlerinde gelinebilecek bir yer. Sabah saatleri için uygun değil. Ben ortalama saat sekiz gibi olta atmaya başladım burada. Artık başka bir sefere nasip.